Of of, niye öyle üst üste?
Aleykümselam arkadaşlar. Ne yapıyoruz ki? İyi öyle yayın açtım. Takılıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Oyunda bazı yazmam gereken şeyler vardı arkadaşlar. Başka platformdan yazanlar var. Müzik dinliyorum. Siz isterseniz size de açabilirim yani çok gelirse. Arkadaşlar. Başka platformdan da bakıyorum biliyor musunuz? Ondan yani. Sizler bir like atmayı çok görmeyin arkadaşlar. Diyarbakır Allah. Hmm, videoyu oradan paylaş, buradan, oradan paylaşalım. Hmm. Şimdi müzik açarım, telif hakkı olur. YouTube biraz sıkıntı. Biraz çıkalım da dinlenelim ya arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Olur değil mi? Olur, olur, olur. <laughs> E, sizler konuşursanız bize sohbet ederiz arkadaşlar. Hı, ne diyorsunuz bu konu hakkında? Ne düşünüyorsunuz? Bir like atar mısınız sizlerden rica etsem? Acaba benim şeyim ne oldu ki? Son videom ne oldu ki acaba? Short videosu. Neyse bir şeyler olacak gibi ya. Bir hareketlilik var gibi sanki. Boş zamanlı Allah Allah. Niye? Aleykümselam futbol sever, hoş geldin. Nasılsın? Hmm, teşekkür ederim abisi. Öf, madem muhabbet olmaya başladı kapatmayalım. Şöyle dursun bir. Olur mu? Fatih. Nasıl neden okunsunlar? Abi arkadaşlar mevzu ne? Niye okumasınlar yani? Hı? Okumamayacak sebeplerini anlatın. Ona göre şey yapalım. Birer like atmayı çok görmeyin arkadaşlar.
Hmm. Adam aklına geldik sıra okur yani, niye okumaz? Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir like atın ya sizlerden rica etsem. Son videoma da buraya da. Ama onu gördüm ben. Onun için diyorum ben. Niye okumasın adam? Aklına geldik sıra okur. Okumak isteyen okur yani. Okumak isteyen her halükarda okur arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin siz ya. Bir tane de AirPod alayım da yayındayken hı, iptal. İptaller. Yayındayken ben şu şekilde başka platformda sizler izler misiniz arkadaşlar? Ama sizlerin yazdığını göremem. Sadece sizlerden ricam bir destek olur musunuz yani? Bak şöyle. Hı, ne diyorsunuz? Sizlere göstersem. Ekranımı falan. <laughs> Allah. Güldürme beni ya. Vallahi biraz daha kendime gelemedim yorgunluktan. Ya kalp işi o arkadaşlar, ona bakmayın, takılmayın siz ya. O istek işi. Önemli olan kalp yani. Takılmayın öyle şeylere ya. Efendim Allah'ım. Babam.
Gaga.
Yörük müsün? Aslım yörük arkadaşlar.
Bilal.
Niye kaçınayım yani?
A.
Sabah işten geldim, yorgunum. Daha bak gözlerim falan da zor açılıyor yani. on iki saat çalıştım bile.
Dizi.
Niye oğlum? Efendim baba.
Dede.
Hmm.
Dede.
Hmm.
Dede.
Niye kötü?
Dede.
Aleyküm selam. Baş tacısın.
A. A.
<laughs> Ne oldu aslanım? Ama bak burada gözükürsem bu bana atabilir. Burası farklı bir platform çünkü oğlum. Diğer tarafa da atmıyor da bu taraf atar oğlum. Muah. Hadi annenin yanına. Hadi içeriye.
Du.
İçeri geçer misin paşam?
Tamam. Neden?
Ne geç oğlum, içeri geç. Hadi aslanım. Hadi bir tanem. Biraz dinlenelim. Saat altı olmuş ya arkadaşlar. Ondan sonra yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizler şöyle göstereyim. Sizler destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz.
La la dedi. Heva.
Arkadaşlar yeni yayın yapmaya başladım bu şekilde. Bir muhabbet edelim diye bir görsünler nasıl olacak etkileşim.